Selam, nasılsınız, iyi misiniz? Yine aynı yerdeyim. Neden aynı yerdeyim? Hatırlıyor musunuz? Bundan 4 ay önce sizlere tam buradan bir video atmıştım. Dedim ki bakın bir sistem var, 1-2 aya kapatır. Tamir tarih konularında biraz yanılıyorum ama aradan 4 ay geçti. 4 ay sonra kapattı ama sonuç olarak baktığımızda biz neye bakıyoruz? Hatice değil, neticeye bakıyoruz. Kapattı. Sistem şu an için siteye erişim yok. Onu hemen izleyin isterseniz, ben buraya koyayım onu. Ondan sonra devam edeyim.
Büyük ihtimalle tahmini 1-2 ay içerisinde kaçış işlemlerini yaparlar. 1-2 ay tahmini veriyorum. 1-2 ay içerisinde kaçarlar.
Tabii olayların üzerinden ortalama 4 aylık bir zaman dilimi geçti. Bu zaman dilimi içerisinde yine sizlere bazı konularda Telegram grubunda olsun gerek YouTube kanalında uyarmaya çalıştım. Uyardım. Ben sizi uyardıkça sizler bir bok bilmeyen keltoş olarak adımızı çıkarttınız. Yine tahminlerimizde doğru çıktık. Tahminlerdeyiz zaten. Görünen köy hiçbir zaman kılavuz istemez. Şimdi bu konuyla alakalı bize söylemem gereken bazı olaylar var. Influencerlarla alakalı da söylemem gereken olaylar var. Bence bu konuyu pür dikkat dinleyin. Çünkü bu konularla alakalı ilerleyen zamanda içinize yarayacak bilgiler şu an bende. Şu görmüş olduğunuz şahsiyette bilgiler. Çok ince detaylar. Biliyorsunuz benim o dönemlerde kanalım kapanma noktasına gelmişti. Sahte telifler atılıyordu. Instagram hesabım, Twitter hesabım. Neden? Sırf bu adamlar yüzünden kapatıldı bunlar. Ben bunların incini, cüncünü, en ince detayına, en ince ayrıntısına kadar araştırdım. İstanbul'daki bu işlerine koşturan, influencerları arayan, hesapları kapatan, telif atan, ondan sonra sosyal medya hesaplarını, hani bunlar hakkında karalama yapanların sosyal medya hesaplarını kapatan kişilere kadar her şeyini buldum. Web sitesine kadar hepsini buldum. Dokümanları hazırladım. Bunların çalıştığı influencerlar, reklam alan kişiler, aklınıza yalnız gelmeyecek isimler var arkadaşlar. Hepsine alakalı bir doküman hazırladım, bir evrak hazırladım kendime. İzmir Bilişim Suçlarına toplamda 3 defa gitmişimdir ben. CİMER'e de yazdım. CİMER de ilgilenmedi sonrasında ama tabii alan oldu zaten. Girdim, adamlara olayları anlattım. Polis memuru beni yukarı dahi çıkartmadı arkadaşlar. Bakın bunu açık ve net söylüyorum. Yani sabah isterse polis alsın beni, hiç problem değil ama bunları sizlerle paylaşmam lazım. Benim yaşadığım tecrübeleri. Hatta şu an kayıtlardan bile bakabilirler benim bu konuyla alakalı ne kadar çok koşturduğuma. Hele hele haber siteleri, haber sitelerinin canlı şeyleri hepsine yazdım. Bakın hepsine yazdım. O canlı destek hatları var ya onların, WhatsApp ihbar hatları. Onlara kadar yazdım. Dedim ki bakın bunu haber yapın. Ana bir gördüm yazdığım haber siteleri hepsi reklamını almış. Hepsi afişlerini paylaşmış. Hepsinin ekran görüntüleri ve linkleri var zaten. Silseler de fark etmez bende onlar. Sonra bu adamlarla işte konuştum ettim. Bu adamlarla dediğim polis memurlarıyla. Adam beni yukarı dahi çıkartmadı. Hani yukarı dediğim aşağı kapıda karşılıyor. Ben hani siz diyor ne yapmaya çalışıyorsunuz? Diyorum ki bakın böyle böyle işte vatandaşlık görevimi yapıyorum. Evraklar, belgeler, deliller, kanıtlar hepsi elimde. Gidin diyor karakoldan suç duyurusunda bulunun. Ya işte suç duyurusunda bulunun. Tamam suç duyurusunda bulunmaya geldim. Karakola gidin diyor. Arkadaş karakola gittim mi de dolandırılmadınız diyor. Ben nasıl işlem yapayım diyor. Neye işlem yapayım diyor hani. Oraya gidiyorum, oraya paslıyor. Öteki tarafa gidiyorum, öteki taraf paslıyor. Şimdi ben de en son çıktım artık siber suçlardan. Elimdeki bütün evrakları, işte bulduğum isimleri, bulduğum hepsini yırttım attım. Dedim ki devlet bu konuyla alakalı ilgilenmiyorsa ben niye bu işin peşinde koşturayım? Ben dedim niye kendimi yıpratayım? O günden sonra zaten Bunlarla ne muhatap oldum ne herhangi başka bir şey yaptım. Konuyla alakalı kriptoadam.com web sitemizde güzel bir yazı var arkadaşlar. Orada aratırsanız bunların isimlerini filan, bunlarla alakalı zaten bunlarla çalışan influencerlar, bunların işte video, bak yavaş yavaş ben baktım hepsi videoları kaldırmaya ya da gizliye almaya başlamışlar. Şimdi bu tip adamlar bu işleri şey yapmıyor arkadaşlar. Hani YouTuber diyor ya, bu denk geldi bana, sizlerle paylaşmak istedim. Tamamen yalan. Bakın tamamen yalan. Bu adamlar reklam anlaşmasıyla bunları size paylaşıyor. Parasını alıyor, reklamını yapıyor. Siz yorum yazdığınızda da bu arkadaşlar risk barındırır. Evet, risk barındırır. Kripto para sistemi barındırır. İçinde risk ama siz dolandırıcılara aracılık ediyorsunuz. Başka hiçbir şey değil. Zaten belli başlı bu tip şeyleri, projeleri alıp paylaşan adamlar var. Adamların işi sadece scam proje almak, reklam almak. Şimdi suç duyurusunda bulunacaksanız bu adamları suç duyurusunda bulunmayın. Yani bu adamlar derken bu bahsetmiş olduğum siteyi suç duyurusunda bulunmayın arkadaşlar. Bundan herhangi bir sonuç, herhangi bir şey alamayacaksınız. Çünkü adamlar yurt dışından alan haklarını alıyor. KVK mı, kişisel verileri kanunu mu, öyle bir şey var. Bunlar isimlerini vermiyor. Yani senin devletinin bunlarla anlaşması yoksa o ülkenin şirketi sana bu adamlarla alakalı bilgiyi vermiyor. Ve siz de bunları avuçluyor. Adamlar İstanbul'da ama. Yani adamlar İstanbul merkezli çalışıyor. Fakat alan hatları, ödemeleri farklı farklı şeylerle yapıyorlar. Bunun nokta atışı kadar her şeyini böyle ince ayrıntısına kadar söyleyebilirim sizlere. Elimde zamanında bir sürü evra, zartı, zurtu hepsi vardı benim elimde ama biraz önce hani başta anlattığım olaydan dolayı ben bunları mümkün oldukça koşturmadım artık peşinden. Şimdi de mesela R ve Bit olayı var. R ve Bit'le alakalı uyarıyorum sizleri. Yine bir karalama kampanyaları, onlar bunlar yine başladı ama yine onlardan da dolandırılacaksınız. Bu kadar basit bir sistem. Ülkemizde kripto para dolandırıcılığının bir suçu yok. Daha doğrusu dolandırıcılığın bir suçu yok normalde de. Var da yok gibi. Kripto para dolandırıcılığında hiç yok arkadaşlar. Ve artık çok güzel bir sistem kurmuş adamlar. PancakeSwap'te listeletiyorlar. 100 bin lira ön satıştan para topluyorlarsa malı vuruyorlar, kaçıyorlar, gidiyorlar. Siz kimseye şikayet etmiyorsunuz. Ben yorumları görüyorum adamların. 1500 dolar para vermiştim aman giden para olsun. 1500 doların ya kaç para ettiğini bilmiyor TL bazında ya da bu adamda affedersiniz bok gibi para var. Hani ben ona acımıyorum zaten. Bunu diyen adamlar acımıyorum. Hani zar zor kat kanat kara geçiren, büyük fenomenlere güvenen, büyük YouTuber'lara güvenip bunlara para yatıran adamlardan bahsediyorum. Hani paranıza yazık oldu. Gerçekten bu konuyla alakalı ben de sizler için daha doğrusu çok üzüldüm. Ama şu an için yapabileceğiniz tek şey bu kripto para fenomenlerini, bunlara aracılık edenleri gideceksiniz, haklarında suç duyurularında bulunacaksınız arkadaşlar. Ve sizlere bu konuyla alakalı şey yaptıklarında ya biz bilmiyorduk ki bunun böyle olduğunu. Böyle bir şey yok. Hani böyle bir cevap yok arkadaşlar. Sen örnek vereyim. Ben bir konuyla alakalı video çekiyorsam bunun sorumluluğunu almış bulunuyorum arkadaşlar. Yani ben Bunun arkasında durmam gerekiyor. Yani SK ben bunun dolandırıcı olduğunu bilmiyordum ki arkadaşlar, kusura bakmayın deme gibi bir lüksüm yok arkadaşlar. Çünkü ben bu kripto parayla alakalı videolar çekiyorsam bu işi bildiğim için çekiyorum. Eğer ben bunun hani kalkıp ya ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum diyorsam demek ki ben bu konuyla alakalı affedersiniz yine bir bok bilmiyorum demek ki. Sadece sizi salak yerine koyuyorum, ondan video çekiyorum demeye çalışıyorum. Öyle adamlar olursa yani. Şimdiden çok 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 geçmiş olsun. İzmir Bayraklı beklerim. Bazıları adres soruyor da İzmir Bayraklı. Şu an Meles tarafındayım. Şuradayken. Şu tarafta. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi davranın. Allah'a emanet. Çok çok dikkat edin.